Efendim hoş geldiniz. Ee, bu akşam kahve falı bakıyoruz. Dilerim gönlünüzden geçenlere tercüman olabilirim. Size de böyle göstereyim. Sizi burada canınız sıkılmış, hayattan bıkmış, hayata küsmüş, sanki dünya yıkılmış, siz de içine girmişsiniz şeklinde bir ruh haliyle görüyorum. Fakat bu ruh halinizden bir an önce çıkmanız gerekecek. Çünkü hayat sizin iyi olmanızı beklemeyecek. Siz iyi olsanız da olmasanız da devam edecek. O nedenle hayattan keyif almaya, bütün sorunları bir nebze de olsun geride bırakmaya çalışmalısınız. Çünkü bu sorunlar sizden kaynaklı sorunlar değil, fakat bakış açınızla alakalı büyük ölçüde sorunlar yaşıyorsunuz. Neden derseniz kalbiniz kırılmış, birileri tarafından canınız sıkılmış, canınız yanmış ve bir türlü kabullenemiyorsunuz. Neden ben? Neden bütün aksilikler beni buluyor? Neden bütün terslikler benim peşimden geliyor şeklinde bir düşünce yapınız var. Bu düşünce yapısı çözüm odaklı değil, sorun odaklı olduğundan kaynaklı çözümü de maalesef ki çok zor. Kendi benliğinize, kendi özünüze döndüğünüz andan itibaren sorunların da bir çorap söküğü gibi çözüldüğünü göreceksiniz. Çünkü kendinizden vazgeçmiş durumdasınız. Gözleriniz kapalı, bütün duyu organlarınız kapalı. Bir noktaya kendinizi sabitlemişsiniz. Ben üzüldüm, ben sıkıldım, ben yandım, ben bittim. Tamam, doğru ama hayatta hiçbir kötülük ya da hiçbir olumsuzluk bizim için kalıcı değil. Bu kırgınlıkları, bu üzgünlükleri bir kenara bırakıp önünüze bakmanız gerekiyor. Çünkü önünüzden geçen imkanlar, elinizden kaçırdığınız fırsatlar her geçen gün daha da büyüyerek katlanıyor. Bir davete çağrılmışsınız. Bu bir iş görüşmesi olabilir. Gidip gitmeme konusunda kararsızsınız. Gidip gitmeme konusunda kararsız olmanızın sebebi de aslında kendinizi tam olarak yeterli hissetmiyorsunuz ya da şartların tam olarak oluştuğunu düşünmüyorsunuz.
Bu görüşmeye gidin, o ortama girin. Çünkü o görüşme sonrasında yaşayacağınız olaylar sizin için hayat çizginiz açısından önemli değişikliklere neden olacaklar. Bu iş yerinde bir tanışma olabilir, karşınıza çıkacak bir insan olabilir, yeni bir başlangıç olabilir. Çünkü adım atarsanız kazanan taraf siz olacaksınız. Güzel gelişmeler sizi bekliyor. Güzel olaylar sizi bekliyor. Güzel bir başlangıç sizi bekliyor. Fakat şu ruh halinizi değiştirip kırgınlıkları, üzgüntüleri, sıkıntıları bir kenara bırakıp hayatınızın geri kalanına odaklanmanız gerekiyor efendim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı bir fal akşamında tekrardan görüşmek ümidiyle. İyi geceler dilerim.